Selamünaleyküm, afiyet olsun dayı.
Aleykümselam kral, gel birlikte olsun.
Ne yiyorsun?
Kartol.
O ne dayı? Karton ne?
Kral kartol yiyor kartol.
Tost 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 diyoruz kral.
O yanındaki kim dayı?
Arkadaşım.
Utanmıyor musun lan böyle boş boş espriler yap? Nimetle dalga geçiyorsun.
Bak lütfen.
Oğlum kartol dalga geçme lan sen ne diyorsun?
Lütfen.
Karton ne oğlum? Karton yenir mi lan?
Bir şey bir şey söyleyeceğim. Bir saniye, bir saniye.
Ulan Tırgameş sus.
Bir şey söyleyeceğim.
Sus.
Şuna bak ya.
Şimdi kartol bizde bizde kartol ne demek?
Mendilciye bak ya.
Ee, ne demekti bilir mi?
Patates.
Patates demek.
Karton.
Kötü kötü bir şey demedi sana.
Ha ben dalga geçiyor zannettim dayı.
Kartol patates demek. Ez hayranete.
He? Yani biz sana kötü bir şey demedik.
Küfür mü ediyor?
Kartol patates demek.
Türkçe küfür mü ediyor bana?
Sana kimse bir şey demedi kral.
Dayı karton dedi ya, ben dedim karton mu yiyorsunuz? Ha, patates mi dedim?
Kartol, kartol. Şimdi
Ulan kartol kartol.
Tamam.
kartol patates demek kral.
Tamam.
Boş ver, kafaya takma, kimse sana bir şey demedi.
Anladım. Ne var dayı şu an, patates mi var yani yemekte? Bakayım başka ne var?
Oğlum adam adam acıkacak zaten yemiş yemiş şişmiş.
Oo, sucuk da mı var?
Yanıklara kadar şişirmiş. Kral sen nasılsın ya, iyi misin?
Lan acıktık vallahi, biz kötü olduk ya.
Oğlum
Dayı ben Amerika'da yaşıyorum ya.
Gel yiyelim birlikte yiyelim gel.
orası da gündüzdür, bu nerede yaşıyor? Kral sen neredesin ya? Gündüz orası da.
He gündüz kardeşim ya. Dünya dönüyor biliyorsun. Öyle yani.
Ay.
Vallahi dünya dünya.
Size P K atayım ya ben. Polat sizi sevdim ya.
Ya biz sevilmeyecek insanlar mıyız? Sen Allah'ı seversen ya.
Sen nerede yaşıyorsun dayı?
Kral ben Ağrı'da yaşıyorum, sen?
Ben Amerika'dayım dayı ya.
Amerika'da. Amerika'da
Ya
Ya çık gel bu taraflara, senin ne işin var oralarda ya?
dayı Ağrı yani Amerika'dan da Ağrı'ya gelinmez ya dayı. <laughs> O kadar da değil.
Haklısın ama Türkiye'ye gel ya. Ölüyorsak da kendi topraklarımızda ölelim.
Ha. Doğru söylüyorsun. Duygusal konuştun bak. Duygusal konuştun. İyi yerden vurdun.
Öyle değil mi?
İyi yerden vurdun abi.
Ya ya.
adam vatanı sever.
O yüzden yarın kalk gel.
Vallahi.
<laughs>
Ama bir dur ya, biraz hedeflerim var. Hedefleri yapayım öyle geleceğim.
Bak yemin ederim belki yani benim yurt dışına çıkan iki bin tane arkadaşım vardır. Yani istesem hepsiyle de gidebilirdim ama hiç gitmek istemedim. Dedim öleceksem de kendi topraklarımda açlıktan öleyim. Oralarda perişan olmayayım.
Adamsın. Adamsın vallahi. Dayı olağanüstü bir savaş çıksa şu an direkt giden o zaman askere.
Vallahi billahi. Vallahi öyle olacak herhalde.
Şaka yapıyorsun. Karıştı mı oralar?
Buralar sıkıntı. Buralar her an her şey olabilir.
Ya ben de o zaman şöyle bir açıklama yapayım. Olağanüstü şu an eğer Türkiye'de bir ayaklanma, bir savaş olursa kardeşim, buradan ben bir destekte bulunacağım. Silah yardımı falan harbiden. Ama şu an gelemem yani.
Ben sana ben ben sana direkt adresimi yollayacağım.
Ben savaşamam dayı. Eğitimim yok. Ölürüm yani.
Sen benim adrese direkt kamyon kamyon gönder. Silahları, bombaları
Silah yardımı gönderirim. Vallahi söz. Silah yardımı gönderirim.
canlı bomba gibi gireceğiz ortalığa.
El bombası. Her şeyi atarım dayı. El bombası, silah. Gönderirim yani.
Abi sana bir şey soracağım.
Elimden ne geliyor.
Bir saniye baba, bir saniye. Ben sana bir şey soracağım kral. Sabahtandır her gelen çok değişik değişik antel kuntel şeyler söylüyor ya. Bu adam böyle yapıyor, bu adam şöyle yapıyor, bu adam şöyle yapmış, şu adam şöyle yapmış.
Boş ver kardeşim.
Abi
Chat'e inanma ya. Chat var ya. Chat çok boş bir ya. Chat boşluk ya.
Annesini dövüyor falan.
Kral biz de yayıncıyız. Biz de yayıncıyız.
Ya millet beni annemi dövüyor zannediyor ya kardeşim. Böyle bir mevzu olabilir mi ya? Bu chat yüzünden ne hale geldik ya?
Oğlum bir insan nasıl annesine vursun? Lütfen arkadaşlar biraz mantıklı düşünün ya.
Öyle bir şey olabilir mi kardeşim? Annesini dövüyor ne demek? Ben de niye revaçta yazıyor lan?
Sen abi sen nerelisin Türkiye'de?
Kardeş seninle de ilk başta kavga ettik ya, şu an tam konuşamadık. Adana'da ya, Adana.
Adanalı mısın abi?
Aynen. Sen Ağrılı mı sen de?
Ben de Ağrılıyım abi.
Abi biz ikimiz de bu işi yapıyoruz yani. Onun da bayağı kitlesi var.
Sizin işiniz ne dayı?
Biz de sosyal medyadayız yani onun da bir kitlesi var, benim de var. Sıkıntı yok yani hepimiz aynı işin içindeyiz.
Ha, siz yayıncısınız yani böyle. İyi iyi. Lan Türkiye'de olsak zaten iyi para var ya TikTok'ta. Ama ben buradayım ya, çok sarmıyor ya.
Yok biz
Normal geliyor.
Ya ben ben sana boşuna demiyorum çık gel bu taraflara bak.
ineklere bakıyoruz.
O köye mi gitti? İneklere bakmaya mı gitti o?
Ha ineklere bakmaya gitti geliyor şimdi. <laughs>
Dayı inek sütü şimdi ne gider daha böyle sıcak sıcak böyle bir onu pişireceksin.
Değil mi abi?
Değil mi? Vallahi kaynatacaksın. İçine balı dökeceksin dayı. Of vallahi.
Ya ben sana boşuna gel demiyorum. Sen gel ben sana neler yapacağım.
Burada da şey var ya, domuz sütü var dayı. Domuz sütü satıyor. Ya
Haram. Haram. Bizim öyle şeylerle işimiz yok.
vallahi bazen ister istemez yiyoruz kardeşim. Yemeğin içinde oluyor bir şeyler de yiyoruz.
Yiyor musun abi sen domuz eti?
Vallahi ara sıra yiyorum ya, çok nadir.
Yemiyordur ya ben.
Tadı nasıldır abi domuz etinin?
O da bildiğin nedir?
Hadi kardeşim vallahi böyle bir değişik ya. Ne bir şeye benzeteceğim de şu an.
Nasıl bir şeydir ya böyle?
Şeye benziyor kardeşim.
Neye benziyor abi?
İki harfli.
He. Tepe horiye.
Yok yok.
Ya yemeği yemişsen kaldır.
Tadı yok yani böyle yiyorsun da et yiyorsun da böyle bir tadı yok.
Ya gözünü seveyim. Burada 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 yemek yiyoruz ya. Burada yemek yiyoruz ya.
Tadı yok et.
Senin Allah'ın var ya.
O kardeşim afiyet olsun. Sucuk mu yiyorsun sen şu an?
Tost diyorum dedim ya, ya sana bin defa söyledim yeter artık. Tost.
Kaşar var mı içinde kaşar?
Kaşar yok. Biz kaşar sevmiyoruz.
İnek peyniri var abi içinde.
Oo inek peyniri de yenir ha dayı. Harbiden. İçecek ne var?
İneğin, ineğin, ineğin daha nereleri yenmez ki?
Doğru söylüyorsun. Dayı sütü nasıl sağıyorsunuz inekten? Böyle çekince direkt geliyor mu?
Sıkıyorsun abi, sıkma.
Ya sıkacaksın mı aşağı mı çekeceksin?
Sıkacaksın abi. Bir parmakla sıkacaksın şöyle mesela.
E şey hayvan demiyor mu lan ne yapıyorsun bir dur yani niye sıkıyorsun?
Diyor diyor akşam arıyor diyor sen ne yaksın sen bugün niye geldin öyle pıs pıs yaptın bana diyor.
Dayı onu demiyorum, hayvan rahatsız olmuyor mu yani onu sıkınca?
Ha yok hayvan. Hayvan onu yapınca rahatlıyor. Diyor ki oh diyor, ne güzel oldu ya.
Allah Allah. Değil mi? Rahatlıyor, içindeki şeyi atıyor, doğru söylüyor.
Tabii canım.
Biz erkekler de öyleyiz biliyorsun.
Yani kendini onun yerine kendini kendini onun yerine koysana biri sana böyle yapıyor.
Doğru, biz erkekler de öyleyiz evet.
Rahatlıyoruz süt atınca. <laughs> Süt gidince rahatlıyoruz abi.
O yüzden onlar da çok rahatlar. Sıkıntı yok yani.
Oğlum Ajdar'a gidemiyorum ben. Ajdar'a gidemiyorum. Ajdar Ajdar deyip.
Ama yanlışlıkla ama yanlışlıkla erkek olanlara elini atmayasın ha. Onlarda süt yok. Onlarda başka bir şey var.
Ne diyor kardeşim?
Abi sana ne kadar değişik hediyeler atıyorlar. Burada yok öyle hediyeler.
Vallahi burada var ya filmil var kardeşim. Harbiden çok farklı. Neyse dayı var mı isteğiniz?
Abi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Biz bunlarla niye bu kadar sohbet ettik amına koyayım ya? Vallahi billahi var ya.